Altıncı operatör metot sorumuz. Önce karakteristik çözüm bulalım. A eksi 1'in karesi eşittir 0'dan. A1 eşittir A2, o da eşittir 1'dir. Birbirine eşit iki kök varsa karakteristik çözümümüz C1 e üssü x artı x çarpı C2 çarpı x diyelim. C2 çarpı x e üssü x olacaktır. Şimdi burada uygulayacağımız formül, e üssü x'i dışarı atmak için kullandığım formül neydi? Özel çözüm eğer şu formatlıysa 1 bölü L değerli terimler. Burada e üssü mx varsa, burada başka bir fonksiyonla çarpılıyor ise buna eşit olan e üssü mx'i dışarı atma, d yerine d artı m yazma ve fx'e operatör metodu uygulama. Türevse türev, integralse integral. Pekala, o zaman yapalım. Bizim özel çözümümüz eşittir 1 bölü d eksi 1'in karesi. Devam edelim. Sorumuz böyle zaten. E üssü x çarpı x üssü eksi 3 yerine d yerine d artı 1 yazdığım zaman e üssü x'i de dışarı atıyorum. D yerine d artı 1 yazarsam d kare olur burası. Burası da aynen kalır. X üssü eksi 3. Pekala, bunun anlamı nedir şimdi? Bunun anlamı şudur. 1 bölü d x üssü eksi 3 demek, x üssü eksi 3'ün bir kere integralini al demek. 1 bölü d kare x üssü eksi 3 ise iki kere integralini al demek. Bir kere integralini alırsam üssü bir arttırdım ve üsse böldüm. X üssü eksi 2 bölü eksi 2 olur. 1 bölü d kare x üssü eksi 3 demek. Bunun bir daha integralini almak demek. O da x üssü eksi 1 bölü eksi 1, bir de 2 var, eksi 2 var, 2 oldu. Yani 1 bölü 2x çıktı. O zaman bizim sonucumuz ne? Sadece e üssü x'le çarpımını unutmayalım. E üssü x bölü 2x olur. Genel çözümü de homojen çözümle, karakteristik çözümle özel çözümü toplayarak yazarsınız arkadaşlar. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakınız.